Düşmem değil mi?
İsterseniz öne oturup ayaklarınızı sallayabilirsiniz.
Vallahi mı? Gel öne oturuyoruz. Ay şuradan işte dedim ya ben sana Ebru atlıyorlar diye. Bak şimdi köprünün orada.
Evet, şu an Azmak koyundayız. <laughs>
Suyun dibine bak göreceksin.
Suyun dibine bakıyoruz.
Köprünün orada.
Muhteşem. Evet, Temmuz'un 6'sı. Nehir -4 derece. Atlamak yasak mıymış şurada? Evet. Ya bu nasıl bir şey ya suyu?
Bak gördün mü?
Çok güzel.
Yemek kokuları <laughs> geliyor.